Dolayı duyduğum mutluluğu ifade ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hakkı.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum. İlçemizin sorunlarını birlikte çözüyoruz. Bizim göremediklerimizi bizlere gösteriyorsunuz. Yaptığımız işlerde en büyük paydaşımız basın mensuplarımızdır, canlarımız. Birlikte her zaman birlikteliğimiz devam edecek inşallah. Göreviniz halkın bilgi almasını sağlamak olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Bu görevi de yerine getirebilmeniz için biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah birbirimize yardımcı olacağız. Siz değerli basın emekçilerinin hak ettikleri koşullarda mesleklerini icra etmelerini yürekten diliyorum. Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Hepinize sağlıklar, esenlikler. İnşallah önümüzdeki yıllarda da hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Afiyet olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.